Merhaba arkadaşlar, ben Ömerci Gamers T R'den Mert. Yine ateş olmadan Diablo üç, Let's Play Diablo üç Wizard'ın dördüncü bölümünü çekiyorum. Hmm, başlayalım. De-, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir şey demek istiyorum. Ee, ses biraz kötü gelebiliyor olabilir çünkü yani laptopun mikrofonu kendi içindeki mikrofon olduğu için bayağı, ee, şey ses kötü çıkıyor olabilir. O, o yüzden özür diliyorum. Yeni bir ım, mikrofon sipariş ettim internet, edeceğim, edeceğim internetten. Onunla beraber kulaklıklı mikrofon daha güzel ses çıkacağını umuyorum. Şimdi bu ilk, ilk dört beş video laptopun mikrofonu kullanacağım. Ondan sonra kulaklık gelince kulaklıkla video çekerim. Onda daha güzel ses çıkacağını umuyorum. Şimdi yanlış yere gelmiş çünkü Hedrick Eamon'la konuşacağız. Evet, New Tristram'a geldik. Konuşalım.
You found the crown. Ah.
Burayı tamir ediyor.
It's good to work again. There. New as the day it was placed upon the Black King's head. I need something more.
Then help me.
Evet. Kane'le konuşacağız.
I have the skeleton.
Buradan da katedralin bahçesine gideceğiz. Ve Leoric pasaja gidiyoruz. Şurada chest vardı herhalde, bir bakayım. Aa yok, karıştırmışım. Evet. Buradan ikinci level ikiye geçeceğiz katedralde. Evet. Burayı katedrali bitirecek miyiz anlamadım ben onu tam olarak. Ama böyle bayağı bir şeylerimiz birikti. Çoğunu atarım yani, dandik hepsi. Çoğu. Şuradan bir girelim. Evet, Umbrella var. Bundan sonra Auction House rehberi de çekebilirim. Let's Play beşinci videoyu da çekebilirim. Emin değilim ne yapacağım hakkında. Tabi Wizard'da can fazla gidiyor. Yani çünkü damage şeyi az, vurma şeyi az, day defans az pardon. O yüzden biraz canımız çok gidiyor.
Hmm, yok, intelligence'ımız var zaten. Buralardan gidelim. Evet. Paramız da yirmi K'yı bulmuş. Güzel, belki barbarım için item alırım Auction House'dan. O zaman da size nasıl kullanıldığını gösteririm. Ses fazla çıkıyor gibi geldi ama azdı. Hep de sesi ayarlıyorum. Sonra da videoda çıkmayacak diye şey olacak ama neyse. Devam edelim. Evet, şurada kapı. Level üçe gidiyoruz. Evet, Templar burada yanımıza geliyor. O Templar'ı da size göstereyim. Yardımcıyı.
Maintain your incantations. He will... Ave Magistros, Ave Registras, Ave Leodastas, Ave... Your magic is weakening.
Evet, bu Templar'ı kurtarıyoruz. O da bize bunun iyiliğimiz karşılığında
I am free!
bize yardım etmeye başlıyor.
Now, back to my mission.
Konuşuyoruz Warrior'la.
You will...
Sonra çalınan itemlerini bulmaya çalışacağız şimdi şeyin.
Tell me.
I have unfinished business with the Skeleton King.
Bu yardımcının.
As do I. The cultists dragged me past this glowing pit. What made it?
Evet.
That's what I'm here to find out.
Paraları toplayalım, sömürelim.
Down this way. There's my weapon.
Evet. Burada rar, rar yaratığımız var. Aslında şunun itemlarını alıp onlara gidelim.
Do not let him re-
Ki bize yardım etsin.
I am Cormac, warrior of the Templar Order. If it is the Skeleton King you seek, you have to fight Ah, there is no reason.
Aa, bu arada yeni skillimiz açılmıştı, onu göstermedim size. Şunları öldürünce bir göstereyim.
I suppose not.
Strong spear at my side could prove helpful.
Bir de itemler sınıflara ayrılıyor. İşte mavi itemler magical item, büyülü item. Sarılar rare item, bir de böyle turuncumsu mudur nedir? Onlar da e, legendary item. Legendary, legendary itemler bayağı zor bulunuyor. Çok da pahalı. Bir de şu skillimiz açılmıştı, onu göstereyim. Diamond skin diye. Bu da bizim daha az damage almamızı sağlıyor. Ama Frost Nova bence daha iyi. Yani daha az damage almamızı sağlıyor derken işte o Diamond skin yapınca daha az etkileniyoruz vuruşlardan. Bakalım bunun kılıcı neymiş. Daha bakamıyoruz. Tam olarak yanımıza gelmedi çünkü. Jondar'ı öldürünce geliyordu herhalde hatırladığım kadarıyla. Gidelim. Jondar'ı bulalım. Hmm, bu arada işte Minecraft videosu çektim. Vex'in Spellbound Caves map'inden iki bölüm çektim. Yani ilginçtir ki aynı dakik aynı sürede Minecraft videosu Diablo, aynı süredeki Diablo videosu neredeyse neredeyse bir buçuk iki katı. Yani o saçma geldi bana biraz. Neymiş?
Black magic
Bakın bu Legend, Legendary item bu işte.
Will of a Templar is
altmış level Legendary item. Adam bunu kim bilir kaç milyondan satar para olarak. Burada böyle şey yap çıkabiliyor. Adamlar item satıyor falan.
You were a Templar, Jondar.
Bu da Jondar. Bunu da öldüreceğiz.
How could you succumb to this?
Templar'ın görevi işte.
The Coven is my brotherhood now. The powers we serve will soon rule this world!
Bu da böyle yaratık spamlıyor. Bunu biz öldürmeyeceğiz. Kendisi öldürecek.
My vision was clouded by the
Bunları atacağım. Diğer karakterleri saklayamayacağım vallahi hiç.
Betrayal can never be forgiven.
Bunu alabiliriz.
Thank you for your aid. I will go with you on your hunt for the Skeleton King. But there is one condition. If we find, then onwards.
That is a
Evet, bakın burada bize soruyor. Evet, bize katılabilir diyoruz. Bakın burada da bize skill çıkıyor.
Together, friend.
Neymiş? Down Attack Hero. Ben bunu seçeceğim çünkü bana health, heal, can vermesini istiyorum.
Serve me well.
Çünkü biliyorsunuz Wizard'ın defansı çok az. T'ye basınca bunun ekranı çıkıyor, envanter çıkıyor. Buraya item koyabiliyorsunuz. Ben şöyle yapayım, oradaki zırh alayım.
Buna takayım. Zırhı dandikmiş çünkü. Atalım bunu.
Ah, good.
yedi nokta iki. Buradan attık ama kılıç yoktu herhalde.
I'm glad fate has brought us together again.
Daha iyi bir kılıç bulunca buna da takarız.
Why is that? You fight with both honor and ferocity. I know that a pure soul must burn within you.
Evet, damage'imiz on beş. İyi. Evet, Search the Royal Crypts. Evet, şimdi Skeleton King'i öldüreceğiz. Yerini bulup. O da herhalde ikinci videoya gelir. Skeleton King'i öldürüşümüz. Çünkü on dak-, on dakika falan oldu. Çekelim videoyu çekileli. beş dakikada oranın şeyini bulsak Skeleton King'i öldürmemiz ikinci videoyu bulur. Burası boş olacaktı. elli iki. Evet, bunu takabiliriz. Bu daha iyi.
Good thought.
Bunları takamıyoruz ama. O yüzden gerekmiyor yani. Bu daha iyiymiş ama o iki ent olduğu için, iki elli olduğu için bunu takmıyorum. Buradan gidiyoruz. Benim forumda kapsamlı rehberim vardı Diablo üç. Herhalde önceki videolarda söyledim, bilmiyorum hiç. Ona bakabilirsiniz. Bütün şeylerin, e, karakterlerin hangi şeyi, hangi, e, özelliklerle gerektiğini görebilirsiniz. Vallahi günde koyabileceğim çok, koyabileceğimden çok video koyacağım. Yani iki ya da üç video koyacağım. En az bir, en fazla üç koyarım herhalde günde. Çünkü bayağı uzun süre videolar söylemiştim önceden de. Yani boyutunu düşürmesi bir, bir buçuk saat sürüyor. Yüklemesi de en az o kadar sürüyor. Yani üç dört saat saati yiyor bir video yüklemek. O yüzden fazla video koyamıyorum. O telefon çalıyor. Ben size birazdan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, özür diliyorum. Telefon çaldı. Yine devam ediyoruz. Bunları alalım.
When we returned from our horrific defeat in my
Dinlemiyorum bunları şu an. <laughs> Buradan gidelim. Ne yaptım bunu ben de bilmiyorum. Şunu alabiliriz. Çok dandik bir chest plate ile gidiyor, gidiyorduk. Bunu da atalım. Burada bir şey var mı? Var.
I will forever live in anguish for my last attempt to honor my king. As we lay him to rest in his burial chamber, he manifested as a hideous skeletal demon. Gorash and my other knights were overcome at once, but I fought on.
Harvester yine solucan çıkacak içinden. Videoyu bir dakika daha uzatacağım. Telefon çaldığı için. Yani kronometreyi durdurmadım telefon çaldım. O yüzden bir dakika daha uzatacağım. Bunu yapabilirdim aslında. Oo, knockback vurdu. Böyle seri bir şekilde canını düşürebiliriz. Ya bir şey de düşürmedi yani. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireyim ben. Hemen burada. Hemen bunun ardından zaten ikincisini çekeceğim. Şunları da öldürelim. Evet. Bu neymiş? Witch Doctor'dan çıktı alalım. Witch Doctor item biraz zor bulunuyor herhalde. Evet, tam şu ortada bitireyim. Bu arada Z'ye basınca böyle yakınlaşıyor karakterim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu dördüncü bölümdü. Beşinci bölüm hemen bunun ardından çekeceğim. İyi günler dileriz.
Counter.